İndirim takipçileri, robot ses değil gerçek sunuma hoş geldiniz. Bim resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var? Hızlı hızlı bakalım. Yapışkanlı gürültü önleyicileri 6,5 lira, yapışkanlı havlu tutucular 7 lira, dörtlü set kauçuk beyaz eşya gürültü azaltıcı altlık setleri 20 lira, çamaşır yıkama fileleri 20 lira, banyo makyaj organizerleri çeşitleri farklı modelleriyle 10 lira. Beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Çelik hamur kesici rulolar 10 lira. Altılı set yumurta haşlama aparatları 35 lira. Tezgah üstü küçük çöp kovaları 20 lira. Altılı set bisküvi kurabiye kalıpları 7 lira. Küçük reçellik sosluklar kaseler 6,5 lira. Çift renkli çerezlik kaseler 7 lira. Çift renkli kupalar 10 lira. Plastik süzgeçler 14 lira. Toplam 3 parça kaşıklı salata kaseleri setleri 10 lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Çelik nihaleler 14 lira. Paşabahçe'den cam kavanozlar 660 cc 9,5 lira. Farklı renkleriyle sandalye minderleri 20 lira. Toprak küçük güveç tencereler 20 lira. Suplalar 20 lira. Beşli yuvarlak badya setleri 28 lira. Kaşıklık düzenleyicileri 10 lira. Metal baharat öğütücü değirmenler 35 lira. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Cam şekerlik çikolatalıklar 40 lira. Silikon kek kalıpları farklı renkleriyle 35 lira. Paslanmaz çelik mutfak aletleri farklı modelleriyle 28 lira. Mermer desenli sürgülü kapaklı ekmeklikler, ekmek dolapları 50 lira. Metal bulaşıklık tabaklık düzenleyicileri 35 lira. Paşabahçe'den büyük kaseler 30 santimetrelerde 20 lira. Desenli su meşrubat bardakları çeşitleri farklı desenleriyle 10 lira. Döner kapaklı baharatlıklar, tuzluklar, biberlikler 10 lira. Kızartma telleri 40 lira. Paşabahçe'den altılı çay setleri toplam 12 parça 70 lira. Kavanozlar 9,5 lira. Bambu kağıt havluluklar 10 lira. Açılır kapaklı dikdörtgen örme sepetler, dilerseniz servis sunum sepeti olarak, ekmeklik olarak kullanabilirsiniz bu ürünleri. Fiyatları 45 lira. Mikrodalga kaseleri 27 santimetrelerde 35 lira. Paşabahçe'den borcam kek kalıpları 1 litrelik borcamlar 40 lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Kulplu cam kavanozlar 2,5 litre 40 lira. Metal 3 katlı dolap içi tabak düzenleyicileri 40 lira. Koltuk yanı kahve tepsileri, kolçak tepsileri 50 lira. Ayaklı şekerlikler 10 lira. Kulplu cam kavanozlar 3 litre 45 lira. Ölçekli hamur porsiyonlayıcıları 50 lira. Kapaklı leğenler 8 litre 50 lira. Sebze meyve yıkama kapları süzgeçleri 14 lira. Keramikadan servis tabakları 25 santimetrelerde 45 lira. Hasır Amerikan servisler 50 lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Paşabahçe'den kapaklı kare borcamlar 2600 cc 100 lira. 9 bölmeli tabaklık düzenleyicileri altın renklerinde 35 lira. Küçük saksıda kırmızı çiçek açan kaktüsler 14 lira. Gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bütün yorumlar dikkate alınıyor, bilginiz dahilinde olsun. Kapı önü paspasları farklı modelleriyle 40 lira. Askılı ve bölmeli balkon saksılıkları 14 lira. İki katlı halatlı eskitme duvar rafları 70 lira. Nakışlı el yüz banyo havluları çeşitleri 14 lira. Çok amaçlı kapaklı kutular 4,5 litre 40 lira. İkili yastık kılıfları setleri farklı desenleriyle 50 lira. Altılı set kadife giysi elbise askıları set fiyatları 65 lira. İkili yumuşak dokulu banyo halıları takımları farklı modelleriyle 140 lira. Örme deterjan kapları 9,5 litre 45 lira. Yuvarlak lavabo aynaları 30 santimetrelerde 65 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve ikili yastık kılıfları setleri 140 lira. Dijital baskılı kaymaz halılar 80 santimetreye 1,5 metre ölçülerinde 160 lira. Paşabahçe'den cam kavanozlar 1 litre 70 lira. Emaye yoğurt tencereleri 4 litre 22 santimetrelerde 140 lira. Çelik derin tencereler 24 santimetrelerde 160 lira. Emaye cam kapaklı kızartma tencereleri 24 santimetrelerde 200 lira. Ezme granit derin tencereler 24 santimetrelerde 230 lira. İkili granit tava takımları 26 santimetrelerde her biri, takım fiyatları 280 lira. Has cevherden ikili sahan tava takımları 20 ve 26 santimetrelerde takım 280 lira. Taçtan granit derin tencereler 24 santimetrelerde 280 lira. Şefir'dan döküm ızgara tavalar 30 santimetrelerde 370 lira. Dilimli kek kalıpları 140 lira. Seramik oval fırın kapları 70 lira. Paşabahçe'den ikili borcam kapaklı oval tencereler 200 lira. Karaca'dan standlı üçlü granit cezve setleri 200 lira.
Bambu altlıklı kapaklı kek fanusları 38 cm ölçülerinde 100 lira. Dörtlü kapaklı saklama kaseleri setleri 100 lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Farklı renkleriyle örgü ipleri 23 lira. Çift kişilik düz pike takımları farklı renkleriyle 370 lira. Üçlü tepsi modeli zigon sehpa takımları oldukça şık ürünler, takım fiyatları 290 lira. Çamaşır makinesi alt dolapları 70 cm genişliğinde, 90 cm yüksekliğinde, 60 cm derinliğinde çamaşır makinesi alt dolapları 430 lira. Sürgülü kapaklı ve çekmeceli mutfak dolapları 60 cm genişliğinde, 110 cm yüksekliğinde mutfak dolapları 830 lira. İki çekmeceli eskitme ahşap komodinler 500 lira. Mikrofiber çift kişilik yorganlar 220'ye 240 ölçülerinde 200 lira. Pedallı küçük dikiş makineleri 280 lira. Elektrikli tavalar 1500 watt güçlerinde. Tencereler kusura bakmayın 32 santimetrelerde 370 lira. Schafer'dan stand hamur mikserleri 5 litre 1400 watt gücünde 2500 lira. Paslanmaz çelik çaydanlık takımları 3 litre 430 lira. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Bütün yorumlar dikkate alınıyor, bilginiz dahilinde olsun. Çelik çaydanlık takımları 3,5 litre altın dekorlarıyla 500 lira. Katlanabilir bambu meyve servis sepetleri 100 lira. Ahşap tepsili kahvaltı tabakları toplam 5 parça 100 lira. 4 fincan kapasiteli Korkmaz'dan kahve makineleri 1100 lira. Kanalımıza abone olmayı da lütfen ihmal etmeyelim. Üçlü kelepçeli kek kalıpları setleri 140 lira. Korkmaz'dan kelepçeli kek kalıpları 24 santimetrelerde 200 lira. Güral porselenden toplam 24 parça 6 kişilik yemek takımları 830 lira. Ahşap yapboz dörtlü çerezlik takımları 200 lira. Üçlü desenli metal kutu setleri 100 lira. İki katlı ve halatlı patates ve soğan kovaları 8 kilogramlık ve 4 kilogramlık takım 230 lira. Lavadan döküm derin tencereler 3,5 litre kapasitelerinde 22 santimetrelerde 680 lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Elleriniz dert görmesin. Üçlü çelik küçük tencere takımları 14, 16 ve 18 santimetrelerde üçlü takım 340 lira. Çelik düdüklü tencereler 8 litre 430 lira.
Yedili standlı mermer desenli porselen taşlı baharatlık takımları 370 lira. 6 kişilik toplam 36 parça çatal kaşık bıçak takımları 880 lira. Üçlü çelik derin tencere setleri 24, 26 ve 28 santimetrelerde üçlü takım 700 lira. Korkmaz'dan toplam 30 parça 6 kişilik kahvaltı takımları 1100 lira. Farklı renkleriyle fon perdeleri çeşitleri 2 metreye 3 metre ölçüleriyle 280 lira. Videomuzu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Düşer kapaklı ayakkabılık dolapları 50 cm genişliğinde 70 cm yüksekliğinde ayakkabılıklar 430 lira. 4 kapaklı ve çekmeceli çok amaçlı dolaplar mutfak kiler dolapları 700 lira. 5 raflı ve 2 kapaklı çok amaçlı dolaplar mutfak kiler dolapları aynı şekilde 60 cm genişliğinde 190 cm yüksekliğinde çok amaçlı dolaplar 950 lira. Fakir'den dikey elektrikli süpürgeler 800 watt güçlerinde 830 lira. Fonksiyonel ütü masaları 880 lira. Televizyon sehpaları kapaklı ve bölmeli çok şık bir model 700 lira. Ahşap mutfak masaları ve 4 kişilik sandalye takımları. Masanın ölçüleri 70 cm 110 cm. Yandan açılır 4 kişilik mutfak masaları sandalyeleri takımları 2500 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşünceye dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.